Evet sevgili dostlar, Ajans 1903 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş İstanbulspor karşısında Vodafone Park'ta karşı karşıya gelecek. Stadyumdan sevgili Şafak Malatya bizde, Nedim Güngör de bizle beraber olacak. Ama isterseniz stadyum atmosferini yaşatmak için ve tribündeki hareketlilik ne alemde, dış stadyumdaki atmosfer nasıl, onu sevgili Şafak Malatya'dan alalım ve soru işaretleri var. Ghezzal'ın durumunu taraftarımız merak ediyor. İzleyicilerimizden de soranlar var. Şafak abi bize neler dersin?
Şimdi öncelikle stadyumda müzik yokken henüz güzel güzel konuşalım sevgili Tolga. Müzik başladığı zaman ses de çünkü bozuluyor. Biraz önce Beşiktaşlı oyuncular Tayfur olsun, Cenk Tosun olsun zemin kontrolü için çıktılar sahaya. Zemin şu an hakikaten klişe bir ifadeyle futbol oynamaya gayet elverişli gözüküyor. Hava yumuşak ama maç saatinde rüzgarın olması muhtemel. İki takım için henüz şunu söyleyebilirim. İlk 11'ler belli oldu zaten. Biraz sonra da ekrana gelecek. Ama ben Beşiktaş'ın bugün Ghezzal'ı neden riske ettiğini anlayabilmiş değilim. Sevgili Tolga, sevgili Nedim. Çünkü Ghezzal 11'de. Bizim dün verdiğimiz muhtemelle hafta içi Ghezzal'ın antrenmana çıktığını fakat ilk 11 için hocanın son kararı vereceğini söylemiştik. Ghezzal'ın da oynamak istediğini iletmiştik ve Redmond'ı vermiştik 11'de. Redmond'ın yerine Ghezzal başlayacak. Ben açıkçası Ghezzal'ın Fenerbahçe maçı öncesinde ilk 11'de riske edilmesini doğru bulmuyorum. Ama burada şu noktayı da söylemem lazım. Oyuncunun talebi doğrultusunda, yani oyuncu Şenol Güneş'le görüşüyor. Hocam ben hazırım, oynamak istiyorum diyor. Ve bugün biz yaklaşık 3,5 ay kadar oldu herhalde, değil mi Nedim? 3,5 ay sonra Rachid Ghezzal'ı sahada izleyeceğiz.
Evet. Tabii bu Rachid Ghezzal'ın gelmesi Beşiktaş'ın oyununda farklılık kazandıracaktır. Nedim abi, şimdi Şafak abi de, ben Şafak abiyle aynı fikirdeyim. İstanbulspor maçı Beşiktaş'ın açısından, liderle puan farkını kapatmak açısından önemli. Ancak sence risk edilmeli miydi derbi öncesi?
Herkese merhabalar. Bir de şunu da ekleyelim. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 108. yılı da kutlu olsun. İnşallah bu akşam da güzel bir sonuç alırız ve Beşiktaş'ın 120.
Tabii.
yılı da yarın bununla ilgili de güzel bir skorla akşamı kapatırız. Ben de olsam ben de Ghezzal'ı ilk 11'de başlatmazdım.
Umarım.
Ama maçın gidişatına göre daha sonradan denerdim. Anlaşılan o ki Şenol Hoca Fenerbahçe maçında Ghezzal'ı çok bekliyor. Bu sebeple bir an önce hazırlayıp sahaya sürmek derdinde.
Bugün için Ghezzal'ın oynaması güzel. Umarım o da futbola bayağı bir susamıştır. Bunun da karşılığını verecektir.
Şimdi bir mesaj var.
Şimdi İstanbul...
Ghezzal oynasa ne olur, oynamasa ne olur diye ama çok da katılmıyorum ben bu izleyicimizin yorumuna.
Tabii abi.
Ghezzal'ın oynaması lazım ama Fenerbahçe maçıyla sahalara dönmesi sanki daha bir güzel olurdu, daha bir motive olurdu diye düşünüyorum. Çünkü bu maçı iç sahada Beşiktaş full'e yakın bir seyirciyle oynayacak. Şu an tribünler tabii ki tam anlamıyla dolmadı. Maça henüz var ama full'e yakın bir seyirciyle bence alabileceği bir maçta Ghezzal'ı sanki 11 başlatmasa daha iyi olurdu.
Şimdi muhtemelen ilk 11'i de Emirhan ekranlara verdi. Muhtemelen ilk 11 normal baktığımız zaman
Şöyle muhtemel değil, kesinleşen 11 Tolga.
kesinleşen 11 sürpriz var. Tayyip Talha'nın yerine iki sol ayaklı stoper abi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Koley ve Saiz tercihlerini.
Ya ben bu arada İstanbulspor oyuncuları ısınmaya çıktı. Tribünlerin bir reaksiyonu var. Kaleciler ilk başta tabii ki çıktı. Ya ben açıkçası Sayıs'la alakalı sevgili Nedim'le yapmış olduğum yayında dün de söyledim. Ben bu dakikadan sonra bir önceki maçta Tayyip Talha sakatlandığında oyuna girmek istemeyen Sayıs'ı ben olsam oynatmam. Yani bilsem ki şu maçı bana alacak oynatmam sevgili Tolga. Ama şunun altını çizelim.
Evet.
Tayyip Talha'da bir sakatlık var biliyorsun. Milli takıma seçildi ama bir darbeye bağlı bir sakatlığı var. Her ne kadar sıkıntısı olmadığı hafta içerisinde de antrenmana çıkmamıştı. Bizim gittiğimiz antrenmanda salonda ısınmıştı. Muhtemelen riske etmek istememişlerdir.
Hı hı.
Ama yine de ben olsam Sayıs'ı çıkartmazdım sahaya.
Abi zaten sayısı çıkarmışlar benim anladığım kadarıyla. Şu an Beşiktaş resmi sitesinden verilen ilk 11'de Tayyip Talha ilk 11'de.
Ya beni terse düşürüyorsun.
Omar'la beraber.
Ben çünkü dün verdiğimiz 11'de bir tek Redmond yerine Ghezzal var demiştim. Şimdi sayısı görünce bir an şok oldum.
Şimdi <laughs>
Neyse iyi olan, doğru olanı yapmış Şenol Hoca.
evet. Muhtemel ilk 11'de Ghezzal. Bizim verdiğimiz muhtemel ilk 11 doğru o zaman anladığım kadarıyla. Nedim abi?
Tabii tabii.
Bizim verdiğimiz ilk 11 doğru. Abi şimdi İstanbulspor'da 3'te 3 de geliyor. Pozitif futbolu var dönem dönem. Bugün de Beşiktaş karşısında kazanırsa birkaç sıra üste çıkarak küme düşme hattından uzaklaşacak. Her ne kadar Galatasaray'ın kazanmasından sonra Beşiktaş'ta bir iştah olursa da ben bu maçın biraz zorlu geçeceğini düşünüyorum. Yalnız Beşiktaş bu maçtan galip gelir. Haftaya da Fenerbahçe maçını kazanırsa tekrar havaya girer diye düşünüyorum abi. Senin bu maç hakkındaki görüşlerin nelerdir? Ben zorlu geçeceğini düşünüyorum.
Şimdi Tolga, rahat konuşabilirim değil mi? Totem zamanı bitti mi?
Tabii tabii. Bitti bitti artık.
Bitti.
<laughs>
Tamam. Şimdi abim Yine ben hep aynı yorumu yapıyorum ama Beşiktaş'ın çok rahat alabileceği bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü verilere de baktığımız zaman ligin belki de kalesinde en fazla gol yiyen takımlarından birine karşı oynayacağız. İstatistiklere baktığımızda tamamen Beşiktaş'ın üstünlüğünü görüyoruz. Özellikle gol beklentisi anlamında iç sahadaki gol beklentimizle İstanbulspor'un dış sahadaki gol beklentisi arasında iki katından fazla fark var. Burada İstanbulspor'un yapabileceği tek şey uzun paslarla çıkmak da değil. Tamamen Beşiktaş'ın kalesine gelip bir duran top organizasyonu yakalayabilmek. Çünkü korner ve duran toplardaki isabet oranı %73. Bu Beşiktaş'ta bile yok. Beşiktaş'taki oran %49. Bu sebeple bundan faydalanmak isteyeceklerdir. Beşiktaş'ta oyunu eğer rakip sahaya yığarsa, bunu becerebilirse ve bugüne kadar yapamadığı uzaktan şut çekme, kaleyi gördüğünde vurma olayını da gerçekleştirebilirse gerçekten farklı bir maç izleriz ve farklı skorla sahadan ayrılırız.
Peki benim haftaya bu maçla beraber haftaya Beşiktaş'ın Fenerbahçe maçını kazanmasıyla beraber eğer kazanırsa tekrar bir şampiyonluk yarışına girebileceğini düşünüyorum. O hava oluşur mu? Biz seninle geçen haftalarda konuştuğumuzda Beşiktaş'ın %80-85 havlu attığını söylemiştik. Yani tekrar o atmosfer yakalanır mı sence?
Ben yine aynı yerdeyim. Beşiktaş'ın bu sene şampiyon olma şansı olduğunu düşünmüyorum.
Havluyu attık diyorsun.
Vallahi bak Nedim, bir şey söyleyeyim mi? Öyle ya da böyle eğer şu artı 5 puanı hanemize yazdırırsak çok farklı şeyler konuşuruz ya.
Yazdırırsak
Tabii. Yazdırmalıyız da bence. Hak bu zaten.
Ya onunla alakalı
Yani
onu
görüşmeler sürüyor o zaman. Netlik yok mu?
yazdıracak kimse var mı?
şu an için yok. Futbol Federasyonu mevcut kararını devam ettiriyor ama Beşiktaş kulübü bastırıyor. Buna emin olabilirsiniz. Sadece Beşiktaş değil, Fenerbahçe'de bastırıyor. Bir de işin şöyle bir boyutu var. Sene sonunda Beşiktaş Galatasaray'dan sırf bu yüzden 2 deplasman fazla yapmış olacak. Bunun neresi adalet, neresi hak?
Şimdi zaten bir spor kanalı eğer o maçlar kazanmamış, oynanmamış sayıldığı zaman bir puan tablosu yayınlamış. O puan tablosuna göre yani 2-3 tane takım birebir kafada hala yarış sıcağı sıcağına devam ediyor şeklinde gözüküyor.
Evet.
Şafak abi katılıyorum. Peki o TFF'nin vermiş olduğu bu karar aynı şekilde devam ederse benim yazdığım senaryoda sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Ben arka arka 2 hafta Fenerbahçe'yi kazanırsak bir hava oluşabileceğini düşünüyorum.
Ben her şeyden önce şunu söyleyeyim. Sevgili Emirhan muazzam bir görsel hazırlamış. Herhalde bundan sonraki maç yayınlarımızda bu taslak üzerinden 11'leri vereceğiz. Eline sağlık sevgili rejideki dostumuzun, kardeşimizin. Senin soruna gelecek olursak Emirhan, pardon Tolga, ben açıkçası İstanbul, Giresun, Fenerbahçe, Trabzon bu maçların en az 9 puan çıkaracağımızı düşünüyorum bu maçlardan ve bu da bizi ikincilikte çok iddialı bir konuma getirecektir.
Evet. Tabii. Tabii. Şimdi o ikincilik de tabii Beşiktaş için, evet.
Ama şunu söyleyeyim. Ama şunu söyleyeyim bak, Beşiktaş neden ikinci olduğu ya da neden ikinciliği kovalıyor tartışmıyoruz. Olaya oradan bakarsanız üzülürsünüz. Beşiktaş içinde bulunduğu durumda ya arkadaşlar futbol tabeladır.
Tabii.
Tabela, sonuç, buna odaklıyız değil mi? Bugün Beşiktaş kazanırsa iç sahada yenilmezlik serisini sürdürecek. Net söylüyorum, yenilmezlik serisini sürdürecek ve ben bu maçın hemen sonrasında milli aradan sonra, ki milli arada iki tane maçımız olacak. Bir tanesi Azerbaycan ekibiyle, bir tanesi de Ümraniye olabilir ama emin değilim tam ondan şu an. Tarihleri netleşmedi. Çünkü Galatasaray'ın da bir Karabağ maçı var biliyorsunuz. Onu netleştirecekler. Ben Fenerbahçe maçına Beşiktaş'ın şu anki sahada olan kadroyla çıkması halinde favori olduğunu söylüyorum.
Hı hı.
Bak bugün burada not alın bunu.
Evet. Şimdi Nedim abi, birkaç haftadır seninle Beşiktaş'ın kazanmasına rağmen eleştirilerimiz vardı. O eleştirilere baktığımız zaman herhangi bir değişiklik yok. Bugün senin özellikle 2 haftadır, 3 haftadır üzerinde durduğun Salih yine oyun kurucu mevkinde. Maxim yedek. İlk 11'e baktığımız zaman herhangi bir değişiklik yok. İnşallah bu eleştirilerimizi de maç sonunda aynı şekilde sürdürmez. Salih bizi yanıltır. Sen her ne kadar Salih'in yapmış olduğu asistleri kabul etmesen de, Aboubakar'ın becerisi olduğunu söylesen de bugünkü ilk 11 ile alakalı da birkaç yorumunu merak ediyorum açıkçası.
Şimdi anlaşılan o ki Şenol Hoca Maxim'i oynatmayacak. Şafak da buna kızacak ama Şenol Hoca Maxim'i herhalde yedek kulübesinde yanında muhabbet etsin diye almış. Bana göre Maxim'in şu takımda olması ve Ghezzal'la beraber oluyor olması rakip sahaya oyunun daha da rahat yıkılması ve rakibin çıkmamasına neden olurdu. Özellikle Ghezzal varken Maxim'i denemek çok daha keyifli olacaktı. Bunu neden denemiyor bilmiyorum. Hatta Maxim'in olduğu formatta bu takım 4-1-3-2'de oynayabilirdi. Bana göre Maxim'i sol tarafa atıp bundan da faydalanabilirdi.
Evet.
Beşiktaş'ın bilmiyorum ama yani mesela Onur tercihi bana göre çok doğru. Rozier'in biraz daha bir şeylerin dersini çıkarması lazım. Ghezzal'ın oynaması şu an için erken gibi duruyor ama takımda üretme sorunu var. Ghezzal'ı takımdan çıkarın. Bağımsız olarak söylüyorum. Ghezzal'ı bu takımdan çıkarın. Maxim'de olmasın. Takım yine üretemeyecek pozisyonda. Salih'ten üretkenlik beklemek çok büyük hata çünkü ondan çok uzakta. Ve yine söylüyorum, Son iki asistini Salih Aboubakar'a yaptı. Aboubakar'ın attığı son iki gol asistten dolayı değil, kendi becerisiyle ortaya çıkan bir goldü. Gollerdi.
Katılıyorum.
O yüzden ben Salih'ten bir şey beklemiyorum. Ben böyle derim, yine bir gol bir asist oynar. Ayrı bir şey.
<laughs> Tabii maçı etkisi ayrı oluyor tabii. Şafak abi, istiyorsan biraz sen de evet.
Şimdi sevgili Tolga şöyle söyleyeyim. Tabii istatistiklere de biraz baktığımızda sağ olsun sevgili Nedim çok güzel çalışmış. Bize de bu konuda destek oluyor. Şimdi son 3 maçını biz bu kadar beylik laflar ediyoruz. Beşiktaş kazanacak, öyle olacak, böyle olacak diye ama İstanbulspor'un sadece son 3 maçını kazanması burada önem arz etmiyor. Önem arz eden şey şu bak, araya girmede, ondan sonra uzun paslarda Beşiktaş'ın en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi uzun pas biliyorsun. Ve top kapma, top kazanım ve araya girmede Beşiktaş'tan üstü olan bir takımdan bahsediyoruz. İç saha ve dış saha kıyasladığında 12 maç özelinde.
Tabii.
O yüzden açıkçası ben bugün mücadele gücünün çok yüksek olduğu bir maç. Yani hakikaten çataçat bir maç bekliyorum sokak tabiriyle. Ama burada en korktuğum şey her sene aynı senaryoyu biz yaşıyoruz. Cenk Tosun ve Amir'in, özellikle Amir'in sarı kart sınırında olması beni derbi öncesi çok ciddi endişelendiriyor.
Tabii Beşiktaş daha önce bu benzer senaryoları yaşadı. Hakem hataları, hata demek istiyorum buna.
Çünkü hakem Ali Şansalan.
Ali Şansalan kaliteli bir hakem de, yani futbol bilgisi yerinde ama kafasında herhangi bir kurnazlık, tilkiler dönmediği zaman hakemlik açısından, bilgi birikim açısından yetenekli olduğunu düşünüyorum ama Beşiktaş'ın Talisca'ya faul yapılmıştı Konya deplasmanında. Talisca sarı kart görmüştü ve cezalı duruma düşmüştü. Bu ve benzer pozisyonlar olduğu zaman taraftarın aklında da bazı senaryolar çizilmeye başlıyor ister istemez. Stadyumda full olarak görüyoruz herhalde Şafak abi, doğru mu? Stadyum atmosferi nasıl? Taraftar ambiyansı havaya girmiş durumda mı? Şafak abi bizi duymuyor herhalde. Evet, sesimiz gitmiş. Nedim abi, bugünkü galibiyet Beşiktaş açısından önemli olur ancak İstanbulspor'un sen istatistik olarak çok güzel bir noktaya değindin ama Fatih Tekke faktörünü de düşünüyorum abi ben. Fatih Tekke'nin hayallerinden bir tanesi de Trabzon röportajda izlemiştim ya da bir yerde duymuştum.
Ben dinliyorum Tolga.
Fatih Tekke faktörünü düşündüğümüz zaman Nedim abi, inanılmaz bir Beşiktaş açısından dezavantaj olabilir.
Hı hı.
Çünkü hayalinde Trabzonspor teknik adamlığı da var. Bugün o da önemli bir faktör olarak Beşiktaş karşısına çıkabilir mi?
Ya hayalleri olabilir ama şunu da unutmayalım. Sahada hayaller değil gerçekler oynayacak. Eğer ki eski hocası ona bir kıyak yapma babında hata yapmazsa, tırnak içerisinde söylüyorum.
Evet. Evet.
Yani bir inadı tutmazsa bizim hocamızın, ben bu maçın farklı skorla biteceğini düşünüyorum. Ve Beşiktaş'ın da artık taraftarına farklı bir skor vermesi lazım. Bu yıl boyunca hiç bu tarz bir şey yapamadı.
Nedim?
Buyur.
3 atarız. 3 atarız Nedim.
Erken gol önemli.
3 atıyorsan çık Şafak, git izleme maçı.
İlk golün dakikası önemli. İlk gol ilk 20-25 dakikada gelirse İstanbulspor açılmak zorunda kalacaktır. Zaten pozitif futbol oynamaya çalışan bir takım. Ancak gol geciktikçe İstanbulspor'un direnci de artacaktır. Peki Nedim abi?
Tolga bak bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Elinde senin imkan var. Maxim'i al. Madem Ghezzal'ı koymuşsun, Maxim'i de al. Sen de arkana yaslan izle. Biz de arkamıza yaslanalım izleyelim. Yani habire diken üstünde maç seyrettirmekten keyif mi alıyorlar? Bunu da bilmiş değilim yani, anlamıyorum bir türlü.
Peki şunu sormak istiyorum Nedim abi. Beşiktaş'ın bugün frikikten gol atabileceğini söyledin özel konuşmamızda.
Evet.
Bu bir hissiyat mı? Yoksa öngörü mü? Yoksa taktiksel bir formasyon mu? Ne düşünüyorsun? Neden bunu söyledin yani?
Allah göstermesin de deprem için diyorlar ya 30 yıl sonra olacak diye. Şimdi burada da 4 yıl geçti. Dedim zamanı geldi, o yüzden bir frikik golü atarız. Yok şimdi takıma iki tane teknik oyuncu giriyor ya, Ghezzal ve Maxim.
Yani şöyle. <laughs> Evet.
Mutlaka onlardan birine bir şey düşecek de çünkü ben rakip sahanın önünde oynanacağını düşünüyorum maçın. O yüzden de bizim akıllı forvetler eğer bir şey yapabilirse, sen söyle, frikik alabilirlerse, faul yaptırabilirlerse kendilerine mutlaka gol olacaktır ki Cenk de müsaade ederse.
Bak
O zaman şöyle bitirelim. Evet.
yorumlara bir değinin. Yorumlarda çünkü eleştirmeye başladılar sizi. Yorumlarımızı hiç ekrana getirmiyorsunuz diyorlar.
Emirhan aşağıdan verirse biz de okuruz abi. Bazı sorular benzerlerini okumaya çalışıyoruz. Şimdi bir Emre isimli izleyicimiz Şafak abi derbi öncesi bir program Beşiktaş'ın kuruluşunu anlatırsan memnun oluruz demiş. Abi bazı izleyicilerimiz bu ve benzer örnekleri var.
Tabii.
Onu da değinirsen tabii.
Yani Beşiktaş'ın kuruluşunu anlatırız ama sevgili Emre senden ricam lütfen sen de Beşiktaş'ın kuruluşunu araştır ve oku. Tabii ki ben de anlatırım. Anlatırken de mutlu olurum. Şimdi yalnız şu yorumunuza katılmıyorum arkadaşlar.
Evet.
Hem Ghezzal hem Salih'in sahada olduğu bir dizilişte sizce, pardon Maxim'in hem Ghezzal ve hem Maxim'in sahada olduğu bir dizilişte, bu arada Mert de sahaya çıktı ısınmaya, Emre ile beraber Ersin, Emre, Mert sahaya çıktı. Beşiktaş'ın orta alan direnci düşmez mi?
Ha?
Nedim abi?
Düşmez. Çünkü
Niye düşmesin abi? Çünkü senin bir Atiba'n yok, Josef'in yok.
Gedson'un var. Senin çok iyi araya giren ve geriye doğru rahatlıkla dönüp rakibini takip eden bir Gedson'un var. İç saha maçlarında ben Gedson'u 6 numarada kullanırım mesela.
Şimdi biraz Şafak abi yanaşıyorum ben.
O zaman Amir'in
Orada Maxim, Gedson, Hadziahmetovic üçlü orta sahasında Beşiktaş'ın fizik kapasitesi biraz düşecektir ama İstanbulspor karşısında oynayabilirsin. Orada da Nedim abiye katılıyorum.
bakalım hayırlısı olsun ama ben bugün Beşiktaş'ın en az 3 farkla kazanacağını düşünüyorum. Ama önemli olan şu, bizim kısıtlı değil, bakın kısıtlı değil.
Umarım.
Derin olmayan bir kadromuz var ve bu kadroda oyuncu kaybetmemeliyiz. Özellikle Cenk'in yerini bir şekilde doldurursunuz ama Amir'in yerini Beşiktaş dolduramaz Kadıköy deplasmanında. Bugün çok önemli Amir'in kart görmemesi.
Bak mesela yorumlarda arkadaşlar da yazıyor.
Diyoruz.
Genel Maxim varken Salih'in oynaması hata diye. Yani orada da aynı şekilde sağ olsunlar aynı fikirdeyiz arkadaşlarla. Amir konusuna gelince eğer skoru garantilerse bana göre Amir'i çıkarıp oraya hemen Berkay'ı koyması lazım.
O da
Yani Berkay'ı direkt hoca 11'de düşünür mü?
Ya da Necip Vardar'ı koysun.
Zannetmiyorum. <laughs> Diri bir Necip her zaman oynar.
<laughs>
Nedim, diri bir Necip her zaman oynar.
evet. Şinasi Bey'in Necip'ten kurtulduk, şimdi Salih geldi demiş.
Doğru söylüyorsun.
Şenol Hoca'nın bazen böyle gerçekten tercihleri tartışmalara sebebiyet verebiliyor ama onların da bir bildiği vardır diyelim. Bugün stadyumdan sevgili Şafak Malatya bizlerle beraber oldu. Stadyum atmosferini yaşattı ve oradaki tribün coşkusunu bizlere aktarmaya çalıştı. Nedim Güngör de bizler beraber maç önü yayında beraber oldu. Maç sonunda da beraber olacağız. Dostlar, demin Emirhan aşağıda verdi. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Arada sırada bunları hatırlatmakta fayda var. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Maç sonu yayında tekrardan görüşmek üzere.
Bir şey soracağım. Bir dakika dur. Dur, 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 dur.
Hoşça kalın.
Dur.
Bitirme, bitirme, bitirme Emirhan.
Şafak.
Efendim?
Bak arkadaşlar soruyor.
Evet.
Semih neden yok diye.
Ya Nedim, ben de açıkçası bugün Semih'in olmamasını çok garipsedim. Çünkü hocanın hafta içerisinde sen benim birinci alternatifimsin, forvet hattında yedek oyuncu olarak bahsediyorum dediği bir oyuncuyu bir sakatlığı ya da bilmediğimiz bir şey var mı? Açıkçası hocaya soracağım. Bu bilgiyi sizinle paylaşacağım.
Ki skoru yakaladıktan sonra oynatılabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben.
Maç sonunda evet.
Yani bakalım. Ben yine de maç sonu için bunu şey yapacağım. Soracağım size.
Maç sonunda Şenol Güneş'ten Şafak abi bunu öğrendikten sonra biz de sizlerle maç sonu programında bunu paylaşırız diyoruz ve bugünkü maç önü yayınımızın sonuna geldik.
Eyvallah.
Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.